Baba.
Ne demek bir şey yok?
O
Bak buraya geldik. Bu mekan çok pahalı. Burada yediğimiz içtiğimizin hepsinin parasını sen ödeyeceksin. Tamam mı? Bak suyu açmışsın. Suyun tanesi 20 lira burada.
Hayır baba.
Ne demek hayırdır?
Hayır yani.
Para mara da yok vallahi. Yeter artık.
Allah seni.
Artık biz bu konuyu kapatalım, tamam mı? Bir kere bu konuda anlaşalım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Bildirim zillerinizi de açık tutun. Bize destek veren herkese cani gönülden teşekkür ediyorum. Bana bak. Şş. Baba.
Bu
Ha. Şimdiden anlaşalım, tamam mı?
ne?
Şimdiden anlaşalım.
Ya baba.
Buradaki bütün yiyecek içecekleri, yiyeceğimiz içeceğimiz her şeyin parasını öde. Tamam mı? Lütfen rica ediyorum.
Ya hayır baba.
Ya neden hayır diyorsun ya?
Hayır hayır. Buna hayır buna komşu.
Niye ayıp olan ne? Bunlar senin komşun.
Evet.
Para almayacaklar mı?
Yok.
Beleş mi burası sana?
Evet. Evet. Yani
Bize beleş vermek zorundalar mı?
evet.
He?
Evet.
Gerçekten mi?
Ya bunu kom bunu.
Hepsi senin.
Ben başı kokmuşa bir de hepsi onu.
Bura hepsi senin.
Evet.
Başkomiser.
Evet.
Allah Allah.
AK Parti, Erdoğan, Abdülgül,
Allah Allah.
Belki başka. Herkes o dönem paraları.
Vallahi güzel. İyi. Güzelim Mersin'i izleyin arkadaşlar. Mersin'in güzelliğine bakın arkadaşlar. Babacığım.
Evet, babacığım.
Bugün keyfin yerinde mi?
Ah, çok güzel.
Çok mu güzel?
Yani mis.
Hava mis gibi değil mi?
Çok hoş.
Hoşuna gidiyor mu böyle? Böyle gezince keyfin yerine geliyor mu?
Yani ben anne abi yarı deniz.
Evet. Denize gideceksin.
Bu yani deniz ilaç deniz ya ilacı yok.
Vay. Ha. Ha. Sen yüzmeyi ne zaman öğrendin?
Daha na kadar iki
Oo.
güzel.
Çok güzel.
Yani yani bana çok güzel.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ne zaman gideceksiniz? Yarın mı gideceksiniz?
Yani sen yani bak bunu.
Gerçekten. Tamam.
Bak bunu. Bu para bu para bu para bakıyor o deniyor.
10 TL verecek sana.
Bak bunu.
Tamam. Evet.
Bak bak bak. Bak.
Süper ya. Allah Allah, nasıl sayıyor paralara bak. Öyle mi sayacaksın? Bayramda hepsini öyle mi sayacaksın?
Tüm fenomenimiz Loca Kafe'de.
Çok vay be.
İyi iyi iyi.
Çak.
Mesela.
Allah'ını severim ha. Nasıl?
Baba hoş geldin.
Hoş geldin. Çok güzel.
Çok güzel.
Burada vali kama kama krakona buna
Hepsini mi gezdi?
bak buna bana buna
Yok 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 baba, kimseden para isteme ya.
Ceza keseceksin.
Ya bir kahve içmeye geldik şuraya ya.
tamam bak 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 ya bak bir de bak buna bana vali bak krakunda hepsi bana bana yok bana hiç yok.
Kahve içmeye geldik, bırak. Arkadaşlar az önce canlı yayında merak edenler vardı nerede olduğumuzu. Mersin'deyiz.
Al cezayı kestik. Böyle. Öp bir tane öp.
Mersin'de Loca Kafe'deyiz arkadaşlar. Villaların altında Loca Kafe'deyiz. Aldın mı?
Ali
Ulan çalışandan da para alıyorsun. Seninle bir yere gidilmez.
bir beleş beleş her şey.
Beleş. Hayat beleş.
Çayım, numu, kolonu, her şey bana.
Az önce bir şey sordum, cevap vermedin. Sen böyle gezince hoşuna gidiyor mu?
Vali, kama, abikul,
Mutlu oluyor musun? Vay vay vay. Sen böyle gezince mutlu oluyor musun?
müdürü, her şey size canım Bey, biraz canım bak, canım Bey, size, içeri hepinizi doze, hepinizi o dedim, 10 500 yani.
Vay vay vay.
Her şey bana böyle.
Hepsi verecek ha?
Buna yok. Her şey var bana. Buna yok.
Baba yok. Baba vermeyecek değil mi?
Evet. Sen aldım.
Çünkü ben...
Sen ben yok, sen tabii.
Tamam, ben çünkü yemek parasını ödüyorum değil mi?
Yemek yok.
Kim ödeyecek, sen mi ödeyeceksin?
Sana seni sakın.
Seni gidi seni şaka.
<laughs>
Ben sana bir soru sordum, sen cevap vermedin bana.
Tamam bir şey yok baba.
Sana dedim ki sen böyle gezince mutlu oluyor musun?
O çok büyük yok.
Ha?
Çok.
Gerçekten. Seviyor musun böyle gezmeyi?
<laughs>
Oh ne güzel değil mi?
Güzel.
Böyle mis gibi yayla havası alıyorsun.
Ama güzel.
Oh şöyle burnundan bir derin nefes al.
En güzel.
Derin nefes al böyle. Oh. Ya o ne ya?
Ya bu ne ya?
Hadi bizim bu kahvemiz nerede kaldı?
Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne?
Banine banine kahvemiz nerede kaldı?
Dedim.
Geliyor mu?
Bir saniye.
Ya hadi gelsin artık. Vay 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 vay. Gel gel babacığım gel, senin yerin. Ya gel gel. Gel gel lan, suya para vereceğiz, gel buraya.
Bak parasını alacağım suyun ha.
<laughs> Suyu yere döküyor.
Of çok.
Of.
Evet geç geç otur.
Manzaraya bak.
Yarat.
Otur babacığım.
Yarasın.
Bunlar seni bana kama bana hepsi bana, her şey bana.
Otur otur otur.
Çöpü ver buna.
Ben yok. Al gel.
Otur babacığım otur. Ya kral gibisin ya kral.
Vay vay vay.
O kahve onun. Baba bana bak bana.
Gel.
Abi ben sana peşin söyleyeyim. Bu kahvelerin parasını Vedo verecek.
Doğru mu Vedo?
Ben vermem yani.
Tasa.
Ne demek kessen parasını ver gidelim.
Parayı.
Size
Öyle niye?
Parayı alayım.
Parayı kahveyi içtikten sonra kasaya sen ödeyeceksin. Öyle hareketler yapma.
Ala sen.
Hayır. Yok ben kalkıyorum o zaman. Ha.
Kaç.
Vedo.
Hadi. Böyle.
Ha, yürü git ben gidiyorum.
Anahtarı aldı.
Abi oh. Tabii papatla.
Şş. Bana bak bana.
Sen nerelisin? Muş.
Vedo. Öyle. Ya aldı. Para. Al.
Olmaz öyle.
Tasa.
Ne demek kes lan? Kes lan ne demek? Biz neredeyiz?
Hele para ver, hele para ver.
Biz neredeyiz? Ha? Yo bırak bırak ben alırım bırak. Ben alırım bırak. Bak sana peşin söyleyeyim parasını vereceksin.
Tasa.
Vallahi insanlar bizden sıkılmış artık. Kimse bizi mekana almıyor.
Tasa.
Kes lan yok. Kes lan yok. Sen benim gözlüğümü falan niye oraya koydun? Aha, ver şu gözlüğümü.
Peki tabii
Yok öyle. Bak adamlara bizi rezil etme ha. Bak parayı ver ha.
Tasa.
Ya niye kes lan diyorsun bana? Hakaret ediyorsun bana.
Tabii.
Sen benim lokumumu niye yedin?
Çok uzakta.
Lokumumu niye yedin sen?
Oh vay.
Ver o köpüğünü ben alayım bari. Bir kaşık köpük alayım ya.
Ya size.
Ya bir kaşık köpük ver bana ya.
Aa.
Hepsini ver bana ya.
Ya size.
Ya ver biraz da ben içeyim ayıp ya.
Of of. Vay be. En güzel.
Çok mu güzel o köpük? Bu ne? Bunun adı ne? Cappuccino. Ne?
Cappuccino.
<clears throat> Ne? Oraya söyle, kameraya söyle.
Ben burada cappuccino.
Ha, bir de konuşma yap. Bir de yap, konuşma yap insanlara. Ver sen bunu ya. Bir de konuşma yap insanlara ya. Ha, bir konuşma yap.
Evet.
Herkes seni izliyor bak.
Sanki millete yani hepimizi bakıyor.
Heh.
Bu gece hepimize de para sözleri içeride hepimiz düşmüşler, hepimize hepsi düşmüşler.
Heh. Bravo ya. Ya nasıl bir konuşmaydı bu böyle ya? Allah'ım ya Rabbim hatip gibisin aynı ya.
İçeride bu de Cemi, Deniz, herkese Cemi,
Bununla hiçbir yere gidemez olduk ya.
Vedo bunun Mercedes'i var ha.
Cemi, Deniz, herkese var. Bak, daha
Vedo bunun. Vedat bunun Mercedes'i var ha.
Berat sen hoş gelmişsin.
Bunun Mercedes'i var ha.
vay vay.
Ya abi Mercedes BMW hastası zaten. Abi manzaramızı da
Yok, bunu.
Mercedes'i var ha.
alıyorsun değil mi?
Ona kahve ısmarlayacak mı?
Evet.
Bir Mercedes'in anahtarı.
Kahve parasını o ödeyecek değil mi?
Vay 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 amca amca. Annesi.
Para verecekler.
İnşallah. Annesi. 10 milyon.
10 milyon.
Para para.
10 milyon az.
Yok abi para falan vermeyin buna abi.
10 milyon az.
Sasa.
Ya ne kes la?
Bak.
Ya bizi rezil ettin dur. Anahtarı atma. Hayır tamam.
Aslanım.
Atma.
İki.
3.
Ay.
Hayır. Para falan vermeyin buna.
Aman aman.
Abi para falan vermeyin ha. Kimse para vermesin.
Sasa.
Hele Mercedes'in anahtarını koy buraya.
İki.
Abi kimse para vermesin.
İçeride masanın üstünde.
Sasa.
Abi kimse para vermesin.
Sasa.
Ya sus ya, rezil ettin bizi mekana.
Şu anahtarı bir getir bakayım.
Al.
Rezil ettin bizi, bütün mekana rezil ettin.
Masada anahtar.
Ne polis misin sen?
Evet.
Kimliğini çıkarıyorsun.
Sana da al polis.
Ha?
Ha polis orada orada.
Vay. Görüyorsunuz değil mi?
Orada.
Gördün mü?
Burada.
Benim sana emir bildirim.
Ha? Kim ben?
Böyle bir.
Şikayet mi edeceğim beni?
Bak buna.
Tamam ver baba, para varsa ver.
Bak ya.
Verme ama bana sormadan para falan vermeyin.
Benim bak buna.
Buna para vermeyin.
Enişte buna akbara akbara çocuğu.
Hayır yakalarlar anahtarı.
Gel baba yanıma otur gel.
Buna akbara hepinizi yaparım.
Vedo baba.
Tamam Bedran otur Bedran.
Bana ne ısmarlıyor?
He. Tamam.
Şöyle tam karşısından çeksene.
Vedo.
Şuradan Bora nerede Bora?
Baba.
Bora para getir, anahtarı getir.
Baba hani bize ne ısmarlıyor?
Hadi.
Baba para falan getirme, anahtarı da getirme. Hayır.
Para vermem, bir şey ısmarlamazsa kimse para vermiyor.
Hayır. Sen beni mi seviyorsun, parayı mı seviyorsun?
Oo Mercedes benim benim.
Para.
Abi o parayı falan verme. Parayı mı seviyorsun?
Bak bu benim.
Evet.
Bak.
Hayır.
Ne demek hayır?
Bu benim.
Amca şöyle.
Yok bu benim.
Benim.
Tamam.
Bu senin zaten, senin araban bu. Al.
Al anahtarını.
O Mercedes de senin.
Bak
Vay vay.
para verme, niye verdin ya?
Abi para verme, ne yapıyorsun ya? Ver o para.
Al.
Sen.
Ya ver o parayı.
Aslında.
Hayır hayır, bayram harçlığı, bayram harçlığını verecek.
Yürü. Ha. Yere. Bu bana, annem bana, hepsine, içeri, hepimizin üstünde el koyacağım.
Evet.
Ya bir yürü git, ne söylüyorsun sen ya? Ya kurban bayramı.
Lan, siz de
Çak bir tane buraya çak.
Hele hele bir dengbej yap abilere, bir dengbej yap.
Hadi bir tane dembeş söyle.
Geriden hepimiz al.
Bunu hay kaslı bahar.
Ya sen ne söylüyorsun ya? Ne söylüyorsun sen ya? Ya sen ne söylüyorsun?
Bunu lan siz de bak bak.
Ya sen ne?
Bağırma ya.
Her şeyi söyle.
Buraya haydi
Burası Muş'tur söyle. Burası Muş'tur.
Ay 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 ay. Vedo sen nerelisin?
Ya parayı atıyor, parayı atıyor, parayı atıyor.
Atla atla bura
Parayı atıyor.
Al al şu parayı alsana.
Hadi parayı atıyor, parayı atıyor.
Bunu da atalım.
Ya şuna al al al.
Atalım aşağıya. Abi bunu da atalım mı?
At. Baba ye.
Bunu da atalım, bunu da. Dur atacağız.
At.
Attım.
Anne, anneciğim, anneciğim. Ah, kızım.
Ne oldu? E kız bende de yok.
Amca yok.
E amcada da yok.
Bende de yok.
Ben yok.
Yok bende de yok.
Ben yok.
Karı yok. <laughs> İki tane karı alalım.
Ne?
İki tane karı, bir bana bir sana.
Turgut'u arayayım dur hele.
Abi
Dur Turgut'u arayayım.
Ara ara Turgut'u ara.
Bir iç bakayım şu bunun adı neydi? Babacığım bunun adı ne? Ya. <laughs> Bunun adı neydi? Bunun adı neydi?
Buna
Mercedes.
mesela
Bunun adı ne? Bunun adı ne?
Cappuccino.
Cappuccino.
Ben cappuccino.
Ne bir daha söyle.
Cappuccino.
<laughs>
Bak.
Böyle ne yap böyle?
Ben
Cappuccino.
cappuccino.
Allah'ını severim.
Kopardım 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 Murat
Koparma
Ben
koparma.
koparma.
çay çay çay.
Lazım lazım.
Yapma. Yeter yeter.
Lazım mı?
Bak bak bak.
Oo.
Allah Allah.
Oh mis.
Mis.
Babacım babacım.
Heh, ver. Tamam.
Tabii.
Patron kim?
Patron. Tabii.
Patron kim?
Başı.
Patron o. Ben işçiyim.
Patron sensin.
Sende çok para
Neyse.
Hele hele kahve getirin bana.
var, onda para yok ki.
Vedo ısmarlıyor.
Hadi cappuccino'yu iç.
Bak.
Buz gibi oldu.
Bana cappuccino.
Bana da bir çay getirin.
Bana cappuccino.
Abi maaşımızı versin, biz
Bedo'dan.
Bir çay, bir çay.
gideceğiz.
Abi maaşlarını da ver bak.
Yok ben cappuccino içeceğim.
Çocukların maaşını ver. Çocuklara bir bahşiş ver.
Bedo'dan bana bir çay verin.
Çocuklara bahşiş ver, çıkar.
Bak sana video o kadar çekti, para ver buna.
Çocukların bahşişini ver. Çıkar çocukların bahşişini ver.
Bahşiş.
Ya ne demek sus? Baba biraz yakınlaş, yakınlaş, yakınlaş.
Bahşiş ver.
Taşta.
Hiç utanmıyor bak bak.
Sen otur.
Çocuklara bir bahşiş ver, bahşiş.
Para ver çocuklara.
Hadi bahşişini ver Vedo.
Özür dilerim.
Ne demek özür diliyorsun? Bahşiş ver, bahşiş.
Bahşiş bahşiş öyle
Öyle olmaz.
Hadi bunu
olmaz.
Öpücükle bu işler olmuyor.
çaktırma, bunu ona ver tamam.
Hadi
Ama
Ona ver ama.
ver.
Ona ver.
ona ver ha, tamam.
Oraya ver ha.
Verir verir.
Bahşiş ona ver.
Al. Al. Uzat uzat. Şöyle ver.
Yapamayacağım.
Şöyle uzat. Cebinden çıkarıyormuş gibi biraz cebinden para çıksın ha.
Cebinden çıkarıyormuş gibi yap. Allah'ını
Allah bereket versin.
Ya var ya anca başkasının parasını verir. Bir de çaktırma bana ver diye.
Adam adam. Adam deyince Bedo.
<laughs>
<laughs>
Sen var ya sen.
Vedo.
Gitti onlara gitti.
Sen var ya sen.
Para gitti verme.
Bana ver diyor değil mi gene?
<laughs> Geri ver diyor.
<laughs>
Gitti oğlum onlara.
Tamam tamam.
Ben parayı aldım bir kere, bir daha
Bak oraya ver.
Tamam, tamam.
vermem.
Tam hele bana da bahşiş ver.
Sana diyor.
Bu arasındır.
O arası.
Bunu ara ama kim verecek arasa?
Ben vereceğim he.
Sen de vereceksin.
Tamam, ya tamam.
Bedo sen de vereceksin.
Sen ne kadar vereceksin?
Bak Serkan abi 200 veriyor, sen de vereceksin.
Çıkar. Çıkar sen de 200 lira çıkar.
Hadi hadi Bedo.
O ne? Ayıp ayıp.
Sana ay.
Ayıp ayıp.
Nasıl?
Hadi Bedo.
Ayıp lan.
Sasa.
Hadi Bedo.
Kes. Bak Aras'ın parası bu.
Hadi Bedo. Bak bak. Bak.
Aras.
Hadi ver ver al sen ver arasa.
Aras.
Ben öyle para.
Yok o
Al onu.
Hayır sen yok.
değil.
Hayır.
Annesi para.
Bunu vereceğim Aras'a.
Al, al parası, al parası.
O Aras'ın babasının zaten.
Aras. Aras al.
Al, al.
Bak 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 Aras
Oh oh
Of of of
abi.
oh oh.
of. Lan adamın elinden alma ha parayı.
Parayı almıyorsun ha.
Bravo bravo.
Al, al.
Koy cebine.
Babacım herkese bir öpücük at. Babacım bir herkese öpücük at, kapatalım.
Oo, kalp gönder, kalp gönder.
Aras 200'ü kaptı ha.
Bak yok bu, bak bu da sana. Sen de be.
Arkadaşlar herkese teşekkür ediyoruz. Yayını beğenmeyi unutmayın, yorum yapmayı unutmayın.
Sen de ver.
Gel gel.
Saygılar, sevgiler, görüşmek üzere. Kahvelerin parasını sen vereceksin, öyle yok.
Bak abi. Bak kardeşim.
Ne demek kakar atacağım?
Parayı alabilir miyim?
Ben de bunu altını.
Hayır. Nereye atlarsan atla. Kahvelerin parasını sen vereceksin.
Adını sen altı.
Öyle olmaz.
Gel gel.
Para vermezsen
Ayıp değil mi?
Sesa.
gözlüğünü alırım.
Ya artistik yapmaya geliyorsun ama öyle cappuccino mappuccino. Ne bu kahvenin adı?
Çok güzel.
Ne çok güzel.
Kimi çino.
<laughs> Ne bir daha söyle ne?
Kimi çino.
Ya ama gözlüğünü tak da öyle olmaz ki yani.
Hayır.
Ne demek hayır? Nusret böyle mi yapıyor?
Kimi çino. Siz. Aha geliyor. Bana.